Castrol Magnatec'le işin doğrusundan merhaba sevgili seyirciler. Serdar Bostancı ile beraber sizlerden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyoruz. Bülent Öney sormuş. Murat Bey merhaba. Aracım 11 yaşında, 185 bin kilometrede. Fren sistemiyle ilgili disk, balata ve fren hidrolik sıvısı dışında bir değişim yapmadım şimdiye kadar. En son balata değişiminde ustam arka kaliperlerin değişmesi gerektiğini söyledi. Pistonları çok sıkı dedi. Pistonların o-ring takımları değişebiliyor mu? Bilgi verirseniz memnun olurum. İyi yayınlar demiş. Evet Serdar abi, tam senin konun.
Yani tabii ki O-ringlerin değişmesi bir çözüm olabilir. Ama kaliperdeki silindir hücrelerinin deforme olmuş olması olabilir. Ovalleşmiş olabilir.
Hı hı.
Pistonlar ovalleşmiş olabilir. O-ring lastiklerinden değil de bu aksamdan dolayı sürtünmenin fazla olmasından dolayı pistonlar sıkışmış olabilir.
Hı hı.
Artı artık günümüzde yedek parça bulabilmek, her aksamın yedek parçasını, tamir takımını bulabilmek de eskisi kadar mümkün değil. Yani artık motorlar bile eskiden biliyorsun pistonlar değişirdi, segmanlar değişirdi, crank değişirdi, yatak değişirdi, piston kolları değişirdi. Bugünkü günümüzdeki motorların çok büyük bir kısmında artık piston bile satılmıyor. Yarım motor alıyorsunuz. Pistonlarla birlikte krankı ve kolları alıyorsunuz. Çünkü imalat çok daha hızlandı ve çok daha ucuzladığı için o işe harcayacağınız işçilik yerine yarım motoru satın alıyorsunuz, tık diye takıyorsunuz. Aracınızda 3 gün 4 gün yatıp rektifiyecilere gidip pistonlar oyulacağına, 3-4 gün yatacağına o gün çıkıyor. Çok yakından takip etmiyorum bütün markaları, bütün modelleri edebilmek de mümkün değil. Markaları etseniz bile modelleri takip etmek mümkün değil. Acaba arkadaşımızın aracının arka kaliperlerinin piston lastikleri, yani onlara biz fren lastiği diyoruz, kaliper lastikleri var mı, satılıyor mu?
Hı hı.
Satılmıyorsa, eğer orijinal parça yoksa asla ve asla uydurma bir iş yapmasına asla tavsiye etmem.
Hı hı. Hı hı.
Tek tavsiye etmeyeceğim şey budur. Ya bilmem nenin lastiği var, biz bunu bilmem nenin o-ringini uydururuz veya biz bu o-ringi üretiyoruz var diye herhangi birinden alıp o lastikleri değiştirmesini asla tavsiye etmiyorum.
Fren hayati sonuçta.
Eğer çünkü özellikle fren hidroliği çok aşındırıcı bir malzemedir. Sizin taktığınız o-ring 3 gün 5 gün gidebilir.
Hı hı.
3-5 gün sonra fren hidroliği o o-ringi eritir. Eritmesinin karşılığında bu sefer hidrolik kaçağı olur. Yani fren patlaması dediğimiz şey usule gelir.
Hı hı hı.
Yani özet olarak arkadaşımıza şunu öneriyorum. Bir, eğer üreticinin böyle ambalajında o üreticinin üzerinde ismi yazan, yedek parça numarası yazan bir fren tamir takımı, buna da fren tamir takımı diyoruz aslında o o-ringlere.
Hı hı.
Fren tamir takımı varsa o fren tamir takımıyla tamiratı yapabilir.
Eğer aksamlar bu tamirata uygunsa yapabilir. Dediğim gibi pistonlarda bir ovalleşme veyahut kaliperin içindeki silindirde bir aşıntı, büyüme varsa zaten bunu yapabilmek mümkün değil.
Hı hı hı. Değişmesi lazım.
Bundan sonraki geriye kalan çözüm de kaliperleri değiştirmek. Tek çare buysa da mutlaka ve mutlaka bu tamiratı yapmasını tavsiye ederim.
Evet, ben de fren olduğu için bu konuda hassas davranmasını öneriyorum Bülent Öney'e. Çünkü 11 yaşında 185 bin kilometrede ve hayatınız bu frenlere bağlı biliyorsunuz. O yüzden fren konusunu ihmal etmeyin. En iyi şekilde, en doğru şekilde yaptırın diyorum. Evet, teknik konulardaki sorularınızı bekliyoruz. Her hafta bu soruları Serdar Bostancı ile beraber yanıtlamaya devam edeceğiz.